Gel Meltemciğim gel. Selam. Selam. Kahveniz geldi. Teşekkür ederim sağ ol. <laughs> ne Neyse çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Lütfen Adacığım, bir dakikan var mıydı? Aa, yok. Tüh. Gelsene sen böyle. Önemli. Abi 50 saniye veririm size, tamam. O kadar fit, spor yapan, sağlığına düşkün bir adam kahvesini dört şekerle içmez. Aa içmiyor muymuş? Bütün bildiklerim yalanmış ya. Bir deseydin belki olabilirdi. Bir dahaki sefere. Yeni gelen şakalarını yapmak için yaşımız sence de biraz geçmedi mi? <laughs> ne yapmaya çalıştığını gözlerinden okuyabiliyorum. Bir daha olmasın. Tamam mı? Kolay gelsin. <laughs> Aaaa. Alo. En zorunu başardım. Şirkete sızdım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı. Görüşürüz. uçalım. Durum ciddi. Durum sandığımızdan çok daha ciddi. Evet bu kadar güzel değildi bu kız. Yok ya güzelliği geç güzellik değil. Tuğçe bu kadın buraya tesadüf gelmiş olamaz. Bir şeyin peşinde. Evet bir şeyin peşinde neyin peşinde olduğunu ben bakışlarından anladım zaten. Yok yok bu biraz zor da neyse. Bu kadın ajan olabilir. Ajan mı? Sen biraz fazla mı film izliyorsun bu aralar? Tuğçe Hanım, az önce telefonda konuşurken duydum. İçeriye sızdım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı dedi. Yani şirketimizi şökeltmek için gelmiş olabilir. Rakip firmadan yollamışlardır. Ne yapabilir mesela Adacığım, ne yapacak? Tıklanma sayımız arttı, yükselişteyiz. Birilerinin gözüne batmışızdır. Yani bize virüs bulaştırır. Sitemizi hackler, her şeyi yapabilir. Diyelim ki öyle. Ama bu imkansız. Yani ana servera girmek için iki şifresinin olması lazım. Şifrelerden bir tanesi bu arada. Diğerinin de kimde olduğunu ben bile bilmiyorum. Bana bu kadar açıklama yaptığınıza göre. E, siz de şüphelendiniz işte. Evet. Benim adım Ada. Ada Tözün. Ben bu işi bozarım. Yallah. Ya Abarttın mı biraz? Bana hak verdiğinizi biliyorum. Evet benim. Lafa girmek için pırıl dedim. Ha, gir o zaman. Ay, <gülüyor> <gülüyor> ömür törpüsü gibi kızsın ama neyse şu an uğraşamayacağım seninle. Hani Belma Hanım geldiğinde devreye soktuğunuz bir alarm var ya. Evet. Ha. Onu ben seni aradığımda şimdi dediğimde devreye sok. Neden? Tamam uğraşamam seninle. Ben de Ateş ambardaki küçük fare. Bu ses ne? Bu ses, bu ses. Çanlar senin için çalıyor güzeli. Ne oluyor burada? Ha? Ne oluyor? Bu alarm niye çalıyor? Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Meltem sizin bilgisayarınızı kurcalıyordu, yakaladım. Bu ne demek ya? Çok güzel bir soru. Ne demek bu? Burada soruları ben sorarım güzelim. İki adım geri, iki adım geri. Bora ne oluyor burada? Ben senin bilgisayarını falan karıştırmadım. Zaten şifreli. Aa, bak, bak. bak. Bak, şifreli diyor. Denemiş. Denemiş şansını şifreli olduğunu nereden biliyorsun? Ha? Ne denedin şifre? Doğum tarihi mi denedin? Yok Bora Bey zeki adam doğum tarihi yapmaz. ne yaptın? Tuttuğu takımı mı denedin? Ne yaptın? Söyle. Söylesene. Ne saçmalıyorsun sen ya? Ada gerçekten de sen ne saçmalıyorsun? Ada. Ada bir bakar mısın? Bora bir bak. Bey. Ada. Ama yani. Ada. Hadi. Ada yeter. Ada. Bana bak. Ne oluyor? Ne oluyor? Bora Bey, konuşmamız lazım. Evet, evet konuşmamız lazım çünkü bu içerideki saçmalığın bir açıklaması olmalı. Ada, konuş. Tamam, konuşacağız ama burada değil. Nerede? Dinleniyor olabiliriz. Ya sabır. Ya sabır. Bana bak bana. Nerede konuşacağız? Evet Ada. 10 var Ada. Bora Bey. Bu kadın bir ajan. Ah, Bora Bey, Bora Bey. Şirketi çökertmek için gelmiş olabilir. Olamaz. Ada. Neden? Neden olamaz? Ada. Bak ben Meltem'i çocukluğundan beri tanırım tamam mı? Benim çocukluğumdan beri tanıdığım Meltem. Hı. Yani yazlıkta çocukluğumu beraber geçirdiğim Meltem mi şirketi çökertecek? Bu mudur? Evet Bora Bey niye olmasın? Olamaz Ada. Olamaz. Sen şimdi şu ajancılık oynamayı bırak da Söyle bana, sen bu Meltem'den neden rahatsız etmiyorsun? ha? Bu Meltem'in sana ne zararı var? Ne zararı var sana bu Meltem'in? Para Bey. Işığı kapattınız ve çıkmıyorsunuz. Evet ışığı kapattım ve Çıkıyorum O ışık açılmayacak tamam mı O ışığı açmayacaksın Abla Eniştem nereye gitti Biraz dolaşacağım dedi çıktı gitti Merhabalar. Ay hoş geldiniz Zafer Beyciğim. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasıl, nasıl, hoş bulduk, hoş, hoş bulduk, Şu İçer misiniz? Ee, içer mi bardak? Heh, siz bunu alın. Ben kendime doldurabilirim. Sağ olun. <laughs> e, ee, belma yok mu? Bırakın Belma Hanım'ı Zafer Bey. Felaket Zafer Beyciğim, felaket. Ne oldu ya? Ay Meltem midir nedir? Bir kadın geldi. Meltem? Meltem kim ya? Bir afeti devran. Bir ateşi suzan. Su Allah özene yaratmış Zafer Beyciğim. Aa, kimmiş o? Sizin yazlıktan eski komşunuzmuş galiba. Meltem. Heh. Meltem, Meltem, Meltem. Haa, sümüklü Meltem. Ah, oh, neresi sümüklü Zafer Beyciğim? Hiç sümüklü mümüklü değil. Belma Hanım'ın gözlerinden okudum niyetini. Ha, yapmayın ya, ciddi misiniz? Ah, ağrılar girdi saatlerdir. Ne yapacağız? Ha, dur, dur, telaş et. Fesle. Durun, durun. Ha. Hmm.